Şimdi birazdan tüm sahnenin ışığı benim olacak seni değersiz insan.
Işık mı?
Değersiz varlığın karşıma geçtiğinde bana diz çökmeye başladığında seni kölem yapacağım.
Olamaz.
Kendini hazırla seni değersiz insan.
Şimdi ne yapacağım? Böyle olmaması gerekiyordu. İmkansız.
İmkanlı. <laughs>
Olamaz usta. Yapmamam gereken çok büyük bir hata yaptım.
Geber. <laughs>
Bu boynuz kafalı az önce bana ışık dedi. Işık. Bunu nasıl unuttu?
Yumruk. <laughs> Keltoş nanayı yedi, onun karşısında kimse duramaz.
Biz evden ayrılalı neredeyse bir gün oldu.
Hayattan ayrılmana da az kaldı. <laughs>
Bu da her cümlesinin sonunda sikko sikko gülüyor.
O zaman bunun tek bir anlamı var. Şimdi gebereceksin. Vallahi ben yaptım diye demiyorum ama benim canavar harika dövdü Keltoş'u.
Bunun tek anlamı...
Elektrik faturası kol gibi bana girecek.
O ne lan?
Aa, ben çıkarken ışığı açık unuttum.
Manyak mı lan? Tek attı benim son boss'uma.
Evden çıkarken ışığı nasıl açık unuttum. Kol gibi giriyor her ay sonu, her ay sonu kol gibi giriyor.
Sanırım ustam bu yüzden üzgün. Saitama'ya giren elektrik faturaları. Usta, üzülme, benim TEDAŞ'ta tanıdıklarım var. Gerekirse götüme trafo taktırırım, yine de sana çok elektrik faturası ödetmem. Vallahi mı lan oğlum, iyi ki sen öğrencim olarak almışım. Allah senden razı olsun. Hadi koş koş, yürü gidiyoruz, koş.
Arkadaşlar biz az önce ne izledik ya? Bu Keltoş Johnny Sins miydi acaba?